Abla.
Alo Aslı. Ya kaç kere dedim sana beni uzak tutma diye. Ne oluyor, konuşmuşsunuz annemle.
Sen söyledin değil mi?
Ya Aslı ben yemin ederim sadece psikolojisini hazırlamak istemiştim. Ama bir şekilde sıkıştırdı, üzerime geldi. Anladı yani. Ne konuştunuz?
Ne dediği belli. Yarın gelip alacak beni.
Sen emin misin peki?
Değilim. Ama şu an bunu kaldıramayacağımdan eminim.
Tamam, yarın ben de geleceğim Aslı. Senin yanında olacağım, tamam mı?
Yok abla gelmesen.
Aslı, bak senin durumun benden kötü. Evet bebeğin olacak ama kafan çok karışık. O yüzden ne olur beni düşünmeyi bırak artık, olur mu? Ben senin yanında olacağım. Bana konum at.
Tamam.
Aslı?
Hayatım ne zaman uyandın sen?
Şimdi yatakta göremeyince merak ettim.
Hı.
Gözlerin niye doldu oğlum?
Uykusuzluktan yoruldum.
Kimle konuşuyordun?
Ablamla. Aşkım hadi gel yatalım. Uykunu kaçıracaksın sen de. Gel.